Siyasetçilere baktığımızda da aman o giderse Türkiye biter dedik. Demedik mi? Dedik. Dediğimiz siyasetçiler de var. Bittik mi? Bitmedik. Ya bu ülkede Mustafa Kemal Atatürk Türkiye Cumhuriyeti'ni kurdu. Vefat etti. 100 yıldır hala Türkiye Cumhuriyeti'ni onun adıyla devam ettiriyoruz ya. Sayın Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan gitse de, Kılıçdaroğlu da gitse, Sayın Meral Akşener de gitse, bu ülke hala idare edilmeye alttan gelenler bir şekilde vesile olacak. Açın önümüzü. Artık hepsinin dönemi bitti. Ve açık açık söylüyorum. Vallahi ben geliyorum.
Düşün yakamızdan diyorsunuz.
Vallahi ben geliyorum. Düşmezlerse ben düşmeler için her şeyi yapacağım. Vallahi biz geliyoruz. Vallahi de billahi de tillahi de geliyoruz. Cumhuriyet ve Adalet Partisi olarak biz adım adım gidiyoruz.
Bir izleyicimiz hemen sıcağı sıcağına yazmışlar konuyla alakalı olduğunu. Sayın Genel Başkan, geliyorsunuz da bu 2023 seçimlerinde size oy vereceğiz mi diyorlar. Yani seçime giriyor musunuz?
Tabii oy verecekler. Ondan yana o seçime girme hakkımız var.
Seçime kat.
Şu an biz 62 ilde atamalarımız bitti. Yaklaşık 52-53 ilde o pusulada adımızı görecekler.
Ya pusulada
Zaten amacımız oydu. Pusulada adımızı görmeyecek olsalar bu kadar da net ya da bu kadar istekli de konuşmazdık aslında.
hemen bir soru daha. Çünkü sorular soracağıma söz vermişim. Hasan Bucak diyor ki Malatya genelinde teşkilatlarınız tamamlandı mı? Yani ilçe teşkilatlarınızı ne kadar tamamladınız diyor.
Malatya'da sadece bir ilçemiz hariç diğer tüm ilçelerimiz kuruldu. Hepsi tamamı aktif. Bugün zaten ilk il binamızın açılışını yapmakla başladık. Diğer ilçe binalarımıza dahil hepsi hazır. Malatya'da bugün itibariyle afişlerimizden, bayraklarımızdan ve reklamlarımıza kadar tamamını her yerde görecekler.
Bir soru daha var. Parti binası nerede açtınız diye vatandaş sormuş. Geç biz ana haberlerimizde de